Hadi hadi başkan hadi. Hani sizinle gurur duyuyor. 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 Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Gençlik kolları mı?
İşi olanlar pazartesi arası.
Ha, tekrar merhaba hocam.
Yerinizi alın.
Ben geçerim abi, sen sen bir yabancı yok. Başkan, başkan, başkan. Bizimle beraber olan arkadaşlar arka tarafta otursunlar. Şuna haber verin, haber verin. Haber verin. Haber. Tamam. Daha yüksek gider. Bizimle beraber olanlar hepsi arka tarafa.
Ee, özür dilemek istiyorum. Hepinizden özür diliyorum. Sabahtan beri burada bizi bekliyorsunuz. Cuma namazından beri burada bekliyorsunuz. Ee, programımız e, Dicle'de biraz uzadı. Sağ olsun Dicle'li hemşerilerimiz e, vekillerimizi bırakmadılar. Çok yoğun bir kalabalık vardı. Onlar da vekillerimizi e, rahat bırakmadılar. Onun için biz biraz gecikme oldu. Sabahtan beri bizi beklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bugün aramızda e, Türkiye'mizin dört bir tarafından gelen on iki tane milletvekilimiz var. Türkiye'mizin değişik illerinden bizi ziyaret etmeye gelmişler, bölgemizi ziyaret etmeye gelmişler. İnşallah Cenab-ı Allah'ın izniyle bu ziyaretler bundan sonra sık sık devam edecektir. Bizim kapımız her zaman vekillerimize açıktır. Bizim, e, onların e, başımızın üstünde onların yeri vardır. Biz hepsine teşekkür ediyoruz. Buraya geldikleri için bu mübarek cuma gününde bizi burada yalnız bırakmadıkları için bu önemli süreçte bu sürece katkı sunmak için gelmişlerdir. Ve özellikle e, Sayın Vekilimiz Galip Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Kendisi de bizi burada sahip bırakmadığı için ve devamlı arkamızda olduğu için kendisine de teşekkür ediyorum huzurunuzda. Allah hepinizden razı olsun ve fazla sözü, sözü Sayın Vekilime veriyorum. Sayın Vekilim.
Değerli Hanili hemşerilerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Cumanız hayırlı olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, tabii sizi çok beklettik. Bütün arkadaşlarım adına ben özür diliyorum. Çünkü biz her ilçeye bir milletvekilimizi gönderdik. Diyarbakırlı milletvekilimiz, il başkanımız. Ama Hani'ye kimse yoktu. Ben dedim valla ben Hanili de sayılırım aynı zamanda. Dicle'ye gideriz, oradan da Hani'ye geliriz. Tabii Dicle'de fazla takıldık ve geciktik, kusura bakmayın. Değerli arkadaşlar, bugün kırk beş milletvekilimiz Diyarbakır'da konuğumuz. Türkiye'nin otuz dokuz vilayetinden kırk beş milletvekilimiz bize şeref vermişler. Bugün bizlerle birlikteler.
Tabii e, gruplara ayrıldık. on iki milletvekilimiz de bizimle birlikte şu anda aramızdalar. Birazdan kendilerini tanıtacaklar. İstediler ki ilçelerimizi dolaşsınlar. Her zamanki milletvekillerinin resmi ziyareti gibi kaymakamlık, vilayet, belediye ile sınırlı kalmasın. Esnaf gezsinler, sizlerle sohbet etsinler, sizlerle birlikte olsunlar. Sizlerin sorunları, dertleri, talepleri nelerdir onları alsınlar. Onun için bugün buradalar. Biz üç dört ay önce planladığımız bir geziydi. Kış şartlarında gelmek istemedik. Bahar mevsimiyle birlikte gelelim dedik. Ama bu bahar başka bir bahar oldu tabii Türkiye'de. Bugün özellikle bizim bölgede gerçek bir baharı yaşıyoruz. Yani otuz yıldır burada ne acılar çekildi, ne sıkıntılar yaşandı. Sizler bunların birebir tanığısınız. Sizler birebir yaşayan insanlarsınız, çok iyi bilirsiniz. İnşallah Türkiye'nin var olan bütün köklü sorunlarını, bugüne kadar hiçbir siyasetçinin, hiçbir siyasi partinin el atmadığı, cesaret etmediği, dokunmadığı, dokunamadığı ne kadar meselesi varsa çözdüğü gibi Türkiye'nin kronikleşmiş en önemli meselesinin de çözümü bizim Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında partimize nasip olacak inşallah. İnşallah. Şimdi tabii ki Türkiye'de özellikle bu bölgedeki yaşayanlar iyi bilir. otuz yılda elli bin civarında canımızı kaybettik. Acılar yaşandı, göçler yaşandı, köyler boşaltıldı, köyler yakıldı, işkenceler oldu, kayıplar oldu, çok şeyler yaşandı. Bunları onarmak, bu tahribatı onarmak çok kolay olmayacak. Ve kimsenin cesaret edemediği bu meseleye bugüne kadar siyasetçiler, maalesef Türkiye'de öyle bir sistem var ki, bu mesele üzerinden vesayet üreten, bu mesele üzerinden iktidar devşiren, bu mesele üzerinden menfaat devşiren güçler, odaklar ve siyasi partiler olmuştur. O yüzden bu sorun aslında aramızda var olmayan, Türkiye'deki seksen yıldır, doksan yıldır, bin yıldır, bin, bin küsur yıldır yaşanan bu kardeşliği, bu birlikteliği ve nifak sokanlar, bunun üzerinden iktidar ve vesayet devşirenler kana doymak bilmiyorlar. Bugün de, bugün de işte dört aydır buralarda bir huzur var. Herkesin yüzü gülüyor. Biz bu bahar ayında işte Dicle'den buraya geliyoruz. Hiçbir endişe kimsenin yüzünde yok. Hiç kimse artık, herkes dağlara acaba kıra mı giderim, Diye hesaplar yaparken hala bizim bu çabalarımızın çılgına çevirdiği insanlar ve siyasetçiler var. Her gün televizyonda görüyorsunuz. Çünkü onların varlık sebebi ortadan kalkıyor. Bizim de varlık sebebimiz bu millettir. Bizim varlık sebebimiz bu halktır. Bu halkın mutluluğudur, bu halkın hizmetidir. Biz bunun için varız. Bunun için güçlüyüz, bunun için cesuruz. Çünkü desteğimizi halktan alıyoruz. Bu halkın bu desteği olduktan sonra, bu halkın bu desteği ve teveccühü varken biz hiçbir gücü tanımayız Allah'tan başka. Bugüne kadar Türkiye'de sivil asker ilişkisini düzenleyen, Türkiye'de askeri vesayeti ortadan kaldıran, Türkiye'de demokrasiyi kurumsal anlamda yerleştiren birçok reformların dibine imza attı AK Parti. Ekonomik anlamda yaptığı hizmetlerin artık bütün dünyayla, gıptayla, dünyanın gıptayla baktığı bir ülke oldu. Dışarıdaki itibarımız Türkiye artık dünyada dünyaya yön veren, bölgesine yön veren bir ülke haline geldi. Önümüzde iki sorun var Türkiye'nin. Bir, Kürt sorunu en önemli meselemiz, yani can yakan meselemiz. Yoksa Alevi sorunumuz da var, muhafazakar insanların sorunu var, birçok meselemiz var. Bütün sorunları çözdük demiyoruz. İki, yeni bir anayasayla bütün bu kazanımları teminat altına almak. Bunun da arifesindeyiz işte. Yeni bir anayasayı önümüzdeki aydan itibaren bütün diğer partilere rağmen, Türkiye'de istemeyenlere rağmen meclisin önüne, halkın önüne getireceğiz Allah'ın izniyle. Ve Türkiye'de bu barışı, kardeşliği de inşallah tesis edeceğiz. Ve Türkiye'yi yeni günler bekliyor. Türkiye'yi yeni günler bekliyor. Bu kadrolar sayesinde, sizin desteğiniz sayesinde, sizin dualarınız sayesinde inşallah bunları gerçekleştireceğiz. Böylesi bir günde bu ziyaretimizi gerçekleştirmiş olmamız da önemli bir tesadüf oldu. Sizleri bugün dinlemeye geldik. Arkadaşlar kendilerini tanıtacaklar. Arkadaşlarımız adına üç dönemdir vekillik yapan Tokat Milletvekilimiz bir konuşma yapacak. Arkadaşlarımız tanıttıktan sonra sizlerin varsa bizden beklentileri, Sayın Başbakanımızdan bir mesajınız, talebiniz varsa inşallah ileteceğiz. Başbakanımızın da sizlere selamı var.
Aleykümselam. Biz de selamımızı götürün.
Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah sizlerle birlikte olsun. Duanızı esirgemeyin. Saygılar.
Sen söyle, tanıtıver ha.
Ama tanıtı ayağa kalksın tanısın.
Öncelikle hepinizi en içten sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii Galip Bey'e teşekkür ediyoruz. Bu arada Siirt Osman abi de burada herhalde, yani Osman abi de unutmayalım.
Osman abi.
Tabii biz bundan yaklaşık dört beş ay önce özellikle bu bölgede Diyarbakır'dan Galip Bey, Siirt'ten Osman Hocam ve e, Batman'dan Ziver Bey milletvekili arkadaşlarımızı bölgeyi bir gezdirmek, bölgenin tarihi değerlerini tanıtmak, bölgenin manevi iklimiyle bizleri buluşturmak için böyle bir davette bulunmuşlardı.
Asıl bu işin sekreteri bütün zahmetini var.
Biz de bu hafta için böyle bir programı yapmıştık. Ama tabii bu program aynı zamanda özellikle geçtiğimiz haftalarda ülkemizin her köşesinde insanlarımızı heyecanlandıran, bu ülkenin gelişmesine, bu ülkenin büyümesine engel olan terör sorununu ortadan kaldıracak bir barış iklimiyle birlikte bu ziyaretin gerçekleşmiş olması elbette ki ziyaretimizi bir anlamda da çok daha farklı bir noktaya taşıdı. Ben bu vesileyle öncelikle değerli bölge milletvekili arkadaşlarımıza bizleri sizlerle buluşturdu. Bölgemizin insanının duygularını ve düşüncelerini doğrudan kendilerinden alabilecek böyle bir ortamı oluşturdukları için teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Burası AK Parti ilçe binası. on dört Ağustos iki bin birde millete dayanan bir siyaset anlayışıyla yola çıkan, temelini milletle kuran, merkezine insanı alan ve hedefini de insanın huzur ve saadeti üzerine kuran bir siyasi hareket Türkiye'yi değiştirmeye, Türkiye'yi dönüştürmeye için on dört Ağustos iki bin birde yola çıktı. Yola çıkarken özellikle altını çizerek bazı kırmızı çizgiler koydu. Bugün biraz önce Galip Bey'in ifade ettiği bir takım sorunlar bu ülkede yaşandığı için bu sorunların temelinden çözecek ana ilkeler ortaya koydu. Dedik ya AK Parti, Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız on dört Ağustos iki bin birde Bilkent Otel'deki AK Parti'nin programını ifade ederken biz dinsel milliyetçiliğe karşıyız. Biz bölgesel milliyetçiliğe karşıyız. Biz etnik milliyetçiliğe karşıyız. Bu ülkede adaletin, bu ülkede demokrasinin gerçekleşebilmesinin ana yolunun millete dayanan bir siyaset anlayışından geçtiğini ifade ederek Türkiye'yi AK Parti ile buluşturdu. Hepiniz biliyorsunuz çok kısa bir sürede AK Parti'nin mesajını, Genel Başkanımızın, Başbakanımız Tayyip Erdoğan'ın mesajını ülkemizin her köşesindeki insanlarımız algıladı. Ve bir yıl bile geçmeden AK Parti Türkiye'de tek başına iktidara milletimiz tarafından getirildi.